Selam, ben Özlem. Bir süre Japonya'da yaşadım. Çok fazla eşyam olduğu için bunları kendim getiremeyeceğime karar verdim ve 22 ve 30 kilo olarak iki koliyle bunları Türkiye'ye gönderdim. Bu videoda o kolileri açacağım. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İki kargom geldi. Biri burada görüyorsunuz, biri de önümde. Koliler buraya gelene kadar ölmüşler. İnanılmaz kötüler. Ezilmişler, büzülmüşler, kopmuşlar, yırtılmışlar. Her tarafları bantlı zaten. İçinde kupa falan böyle kırılacak eşyalarım da vardı. Umarım bir şey olmamıştır. Ama yine de kendimi böyle hazırlayacağım. Kırılmışlarsa çok üzülmemeye çalışacağım. Önce 22 kiloluk olandan başlayacağım. Ay bir dakika. Çok heyecanlandım. Çok güzel şeyler var. Şuna bakın. Ya ezilmiş. Düz olmuş. Bir çok şiş koydu. Shiba Inu'm. Çok popülerler zaten. Her yerde görmüşsünüzdür bunun gerçek köpeğini de. Olur ya UFO catcher'lar böyle makine yakalamalı. <laughs> Onlardan kapmıştım. Çok uğraşmıştım. Çok tatlı, dokusu falan çok güzel. Özlemişim bebeğim. Şöyle iki tane matcha çıktı. Arkadaşım için aldığım Pokemon plush'ı. <laughs> Vanino koymuş Japonca adı. Maalesef İngilizce isimlerini bilmiyorum. Böyle tatlış bir Pokemon. <laughs> Pokemon Center'dan almıştım bunu. Nintendo Store'dan aldığım bir Splatoon oyununun mürekkep balığı plush'isi. Arkasında Tokyo yazıyor böyle değişik bir fontla. Sonra böyle bir bento kutusu almıştım. Bir hırka. Yeşil çay. Yine başka bir arkadaşım için Pokemon Center'dan aldığım Pikachu plush'isi. Çok tatlı. Bu şey böyle. Yatıyormuş gibi görünüyor. Kuyruğu biraz yamulmuş. Yan duruyor ama sıkıntı etmez herhalde arkadaşım. Ay yatmıyormuş. Koşan Pikachu'ymuş. Bunun adı arkadaşlar, koşuyor kendisi. Bir bot teki buldum. Başka bir ayakkabı teki buldum. Başka bir bot teki daha buldum. Botun diğer teki. Diğer botun diğer teki. Yine Shibuya'daki Nintendo Store'dan aldığım bir Teresa plush'isi. Bunları çok seviyorum. Dili de çıkıyor. Çok tatlı. Bunların kocamanları da vardı ama hem benim için getirmesi zor olacaktı. Hem de çok fazla plush'im olduğu için koyacak yerim olmadığından küçük boyunu aldım. Yine bir bot. O. Sanırım bu kazan içinde bir kupa var. Umarım kırılmamıştır. Elime sağlam geldi ama. Öyle bir kazak. Disney Store'dan aldığım bir Jack kupası. Yüzleri farklı iki tarafında. Bunun kaşığı da vardı. Umarım bir yerden o da çıkar. <laughs> Çok güzel. Böyle bir mont. Çok tatlı, çok seviyorum. Şöyle bir tomar poşet çıktı. Bu kadar çok poşet olmasının sebebi Disneyland'de bir şey alırken o eşyanın hediyelik olup olmadığını soruyorlar. Ve hediyelik derseniz aldığınız ürün kadar içine poşet koyuyorlar. O hediyeleri hani bu poşetlerde verebilmeniz için. Ben de bir kalem seti almıştım. İçinde 10-12 tane kalem vardı. Onların hepsi için, her bir kalem için ayrı bir poşet falan koymuşlar. Ve birçok üründe böyle şeyler yaptıkları için böyle bir tomar Disney poşetim var. Şöyle göstereyim poşetleri. Diğer yüzü de böyle. Çok sevdiğim bir Japon mağazasından aldığım elbise. Bir pantolon, bir süveter. Aa, süveterin içinden de kupa çıktı ve bu da sağlam. Aa, çok sevindim. Bu kupayı da Yokohama'dan almıştım. Böyle Yokohama'nın ünlü şeyleri falan var üstünde.
Yokohama Tokyo'nun çok yakınında bir şehir. O yüzden oraya gitmeyi çok seviyordum. İnanılmaz güzel bir havası var ve orada Japonya'nın en büyük Çin mahallesi olduğu için bir sürü nikuman yiyebiliyordum. Bir ayakkabı daha ve bir ayakkabı daha. Yine bir bot. Yine bir bot ve sanırım bu sondu. Lütfen artık son olsun. Pokemon Center'dan aldığım bir Pokeball. Bunun içinden küçücük peluşlar çıkıyor ve hani hangi peluş çıkacağını bilemiyorsunuz. Bunun 3 türü vardı. Ben daha arkadaşım izlemeye yeni başladığı için böyle daha bilinen basic Pokemon'ların olduğu kutuyu aldım. Şöyle iki tane kitap çıktı. Bunlar Murakami Haruki'nin kitapları. Orijinal isminin direkt çevirisi Norveç Ormanı ama sanırım bunun dilimizdeki ismi farklıydı. Buraya bir yere yazarım. Yine başka bir kitap. Bu kitap Dazai Osamu'nun İnsanlığımı Kaybederken kitabının orijinal dilindeki baskısı. Ben bunu ikinci el kitap satan bir internet sitesinden aldım ve kapak görseli yoktu. Eğer böyle bir kapağı olduğunu bilseydim herhalde başka bir baskısını alırdım. <laughs> Böyle bir üst. Yine bir kupa çıktı ve sanırım bu da sağlam. Bayağı iyi sardığım için bu kadar sağlam çıkıyorlar sanırım. Umarım hepsi sağlamdır. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bunu da yine Disney Store'dan aldım. Bu Alice Harikalar Diyarı'ndaki kedi. Bunun da kendi kaşığı vardığı için de umarım bunu da bulurum. Böyle çok güzel detayları. Böyle bir üst, böyle bir kazak, böyle bir kazak, başka bir kazak. Bu da Disneyland'den aldığım bir kupa. Böyle Little Green Man var üstünde. Çok pardon, bunun orijinal ismi Alien'dı. Japonca'daki adı farklı olduğu için biraz karıştırıverdim. Böyle çok tatlı bir kupa. Arkada bunların bu yakalama makinesi var. Ve içinde de bir sürü alien var. Çok güzel. Bu kupayı hediye vermeyi düşünüyorum bir arkadaşıma. Bu Blackpink'in pek de bilmediğim bir Japon markasıyla yaptığı bir işbirliğinin kupası. Bunu kombinden almıştım. Bunun içinde puding gibi bir şey vardı. Kupası da size kalıyordu. Hediye gibi bir şey oluyordu. Yine Disneyland'den aldığım başka bir kupa. Monsters Inc.'ten Mike Wazowski. En sevdiğim karakterlerden biri. İnanılmaz çok seviyorum. Bir sürü eşyasını, böyle peluşunu, oyuncağını, figürünü falan aldım. Bu da kupası. Böyle arkasındaki yara bandı detayı, boynuzları falan çok tatlı. İçinde de burasında Monsters'ın sembolü var. Yine sağlam başka bir kupa. Bu da Alice Harikalar Diyarı'nın kupası. Böyle birkaç tane kupa iç içe girmiş gibi görünüyor. Ama aslında tek bir kupa tasarımı böyle. İnanılmaz severek aldım bu kupayı. Yine bir kazak. Bu da Disneyland'den aldığım bir Winnie the Pooh kupası. Az önce gösterdiğim Alien'lı kupayla aynı seriden. Böyle arkasında Pooh yazıyor. İçinde de böyle bir sürü Winnie the Pooh var. Şöyle bir sürü bu Sea Lemon denen bir içecek var. Bunu isterseniz sıcak suya, isterseniz soğuk suya katıp içiyorsunuz. Çay gibi bir şey ama yüksek C vitamini içeriyor. Böyle çok severek içtiğim bir şeydi. Bu yüzden aldım. Bunu bir Disney Store'dan bulmuştum yarı fiyatına ve görür görmez kaptım. Türkiye'ye dönünce tek yaşamayı düşünüyordum. Okulumuz 2 senesi kaldığı için artık yurtta Yaşamak istemiyordum. Ve kendi evim için aldığım bir şeydi. Bu banyoya konulan şeylerden böyle kumaşı falan inanılmaz güzel, yumuşacık. Bunu banyoma koyacaktım ama şu an koyacak yerim yok. İlk gittiğimde tam Halloween dönemine denk gelmiştim. Bu yüzden böyle bir milyoncularda bütün şeyler satılıyordu. Bu böyle iplere bağlanmış küçük tatlı resimler. Bunu böyle asıyorsunuz odanıza, çok tatlı oluyor. Şu anda tam Halloween dönemi olduğu için bunları kullanmayı düşünüyorum odamda. Disneyland'den aldığım yemek çubukları var. Bunların birkaçını hediye vermeyi düşünüyorum arkadaşlarıma. Bunlar da yine Disneyland'de Halloween döneminde gittiğim için Halloween temalılar. Çok tatlılar, hayalet Mickey'ler falan var. Yine bir milyoncudan aldığım Alien temalı kalemler. Shibuya'daki Nintendo'nun mağazasından aldığım bir kalem. Çok tatlı bir sürü Nintendo karakteri burada var. Bir de bunun ucunuzu kullandıkça böyle bir kısmı sivri olur, bir kısmı düz olur ya. Sürekli sivri kısmınızı yazması için tasarlanmış bir uca sahip. Sürekli dönüyor falan, böyle sivri ucuna denk getiriyor. Yine Shibuya'daki Nintendo'dan aldığım Animal Crossing temalı böyle yemek kutularıyla birlikte taşıdığınız için de chopstick ve kaşığı olan bir küçük set. Çok tatlı. Burada en sevdiğim karakterlerden biri Marshall var. Bu da yine oyun merkezleri gibi yerlerden yakaladığım bir havlumsu bir şey sanırım. Boku no Hero Academia'daki karakterlerden biri. Arkadaşım çok sevdiği için ona aldım bunu da. Böyle bir kazak. Sally'yi buldum. Bu da az önceki Mike'ın Sally versiyonu. Bunun da yine içinde Monsters'ın işareti. Arkası da böyle. Tam gerçekten sırtı gibi yapmışlar. Çok tatlı tasarımı, çok güzel. İçinin rengi falan mükemmel ya. Böyle bir pantolon. Yine Halloween'de bir milyonculardan aldığım bir şey. Bu böyle bir kumaş parçası. Üstünde bu desenler var. İstediğiniz gibi asabiliyor ya da elinizi silmek için falan kullanabiliyorsunuz. Böyle bir kazak. Bir kazak daha. Başka bir kazak daha. <laughs> Bunu Uniqlo'dan almıştım. Böyle Mickey'li çok tatlış bir şey. Böyle bir pantolon. Böyle bir kaban. Bir de böyle bir kaban. Bu da böyle bir üst. Bunu Kiddyland diye bir yerden almışım. Kiddyland böyle bir sürü lisanslı ürünün satıldığı çok tatlış güzel bir mağaza. Ama büyük ihtimalle hediye aldım ama içinde ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Bu yüzden kime vereceğimi de bilmiyorum. Bu yüzden şimdilik açacağım. Ben bunun içine ıvır zıvır doldurmuşum ya. Hediyelik değilmiş. Böyle Disneyland'den aldığım bir kalem seti. Böyle bir sürü animasyon filminin kalemleri var içinde. Yine bir milyonculardan Halloween dönemi aldığım iki küçük şey. Biri böyle bal kabağı kafalı bir figür. Bir de bu masking tape'lerden. Böyle çok tatlış bir deseni var. Böyle. Daha sonra yine bir sürü bir milyonculardan aldığım kırtasiye ürünleri var. Böyle birkaç tane Japonya temalı masking tape'leri var. Bu da böyle sakuralı çok tatlı bir şey. Yine sakuralı bir post-it. Böyle çalışma planı oluşturabileceğiniz bir masking tape almıştım. Çok tatlı görünüyor. Umarım kullanışlıdır da. Böyle corgilerin olduğu bir masking tape almıştım. Bu da çok güzel. Tam görünüyor mu bilmiyorum ama Böyle bir sürü corgi var işte. <laughs> Toy Story'li bir post-it seti almıştım. Bunlar da böyle. Böyle Alice Harikalar Diyarında temalı bir not kağıdı sanırım bunun adı. Bunu böyle ortasından katlayıp masanızda dik duracak şekilde koyabiliyorsunuz. Böyle Alice de yukarıdan size bakmış oluyor. Mike ve Sally'li böyle baskı şeyleri aldım. Bu üç desen var sanırım. Bunlar arkadaşıma aldığım hediyeler. Biri böyle köpek balıklı bir ayraç. Çok güzel. Böyle kullanılıyor. Bir diğeri de böyle deniz canlılarının olduğu 3 kalem. Bunlar da çok tatlı. Yine bir milyoncudan aldığım bir ayraç seti. Bunlar da çok tatlı hayvan desenlerinde. Yine aldığım bir hediye ve ne olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden kim olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden açacağım. Bu çok severek aldığım bir hediyeydi. Görünce yine sevindim. Umarım aldığım kişi de beğenir. Böyle Toy Story'li bir anahtarlık veya işte çantanıza falan takabildiğiniz bir şey. Buradaki karakter ve harfleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bunun standının önünde oluyor ve hani istediğiniz kişinin ismini yazabiliyorsunuz, istediğiniz karakteri takabiliyorsunuz. Böyle çok tatlı bir şey. Ben de buraya hediye aldığım arkadaşımın adını böylesine yazmıştım. Evet, böylece ilk koli bitmiş oldu. <laughs> Çok yoruldum. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Hemen cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bye.